Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere BYD'nin yepyeni SUV'u Sealion 7'nin testinden sesleneceğim. Hakikaten tarzıyla, tasarımıyla oldukça iddialı olan bu SUV'un detaylarına gelin hep beraber çok daha yakından bir bakalım. Tarz ve tasarım olarak zaten ön yüzünden bu araç bir BYD olduğunu çok net bir şekilde ifade edebiliyor. Farlarıyla diğer BYD modelleriyle büyük bir benzerlik gösteriyor. BYD'nin tipik o bildiğimiz farlardaki ışık imzası burada yer alırken onların haricinde böyle çift farklı ışık LED tipi gündüz farına da yer verilmiş. Bu da bu aracı diğer kardeşlerinden biraz daha ayırmış. Uzaktan baktığınızda bir Sealion 7 geldiğini anlayabiliyorsunuz. Hakikaten bu detayda bence buraya çok yakışmış. Kupe formunda bir SUV isteyenlerin de eminim ki bu tasarım oldukça ilgisini çekecektir. Mercedes'in GLC kupesi, GLE kupesi gibi modellerine şöyle profilden ve arkaya doğru geçtiğimiz zaman benzeyen bir tasarım bizleri karşılıyor. Önden de şu tamponlardaki çıkıntılar BYD Sealion 7'ye daha böyle güçlü bir hava vermiş durumda arkadaşlar. Hemen şu kaputu açayım. Burada ne var onu bir görelim. Önde bizi 58 litrelik bir bagaj hacmi karşılıyor. Buraya iki farklı mesela sırt çantanızı sığdırabilirsiniz. Yani çok çok küçük olduğunu söyleyemeyiz. Alt tarafında böyle bir halı kaplamaya yer vermişler. Gördüğünüz gibi şuradan su tahliyesi de yapabiliyorsunuz. Bence çok güzel bir detay. Kaputumuz bu arada amortisörlü. Hadi gelin şimdi bir de bu arkadaşın arkasına bakalım. Arkadan bu kupe formundaki tasarım etkilerini çok net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Hakikaten hani bu kupe formu bence bu araca oldukça yakışmış. Kupe formunda bir tavan var ama çok çok böyle gördüğünüz gibi tavan alçak değil bu kısımda. Biraz daha geriden alçaldığı için de içeriden çok fazla hacim çaldığını tahmin etmiyorum. Ona da birazdan zaten tekrardan bakıyor olacağız sizlerle. Bahsettiğim gibi arkadaki bu stopların formu da BYD'nin diğer modellerinden tanıdığımız gibi oldukça şık bir ışık imzası var. İki taraftaki bu stopları birbirine bağlayan bu ışık kemeri de gece sürüşlerinde arkadan baktığınızda BYD Sealion 7'ye oldukça şık bir hava katmış durumda arkadaşlar. Ve Sealion 7 de aslında bulunduğu segmentteki birçok rakibine göre oldukça aslında ciddi bir yerden yüksekliğe sahip. Bu durumda bahsettiğim gibi yine aracın o SUV kimliğini ciddi anlamda ön plana çıkarmış durumda. 19 inçlik jantlar bile bir tık böyle buraya ufak kalmış. Daha büyük jantlar biraz daha buradaki tasarımı iyi destekleyebilir. Daha dinamik görünmesine sebep olabilir bu kupe formun. Tabii SUV kimliğini de ele veren önemli detaylar hem tamponlarda hem de yandaki profilde çamurluklarda yer alan bu plastik kaplamalar. Bir de Sealion 7'de benim dikkatimi çeken önemli etmen birçok aslında SUV muadili rakibine göre arkadaşlar yerden oldukça yüksek bir SUV.
Bu durumda aracın SUV karakteristiğini hem tasarım olarak hem de sürüş sırasında daha fazla hissetmenize sebep oluyor. Şimdi gelin isterseniz bir de bu arkadaşın arka bagaj hacmine sizlerle beraber bakalım. Burada bizi arkadaşlar 520 litrelik bir bagaj hacmi karşılıyor. Koltukları yatırdığımızda da 1769 litrelik bir hacme ulaşıyorsunuz. Yani bagaj hacmi bakımından da segment ihtiyaçlarını karşıladığını söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi şu pandizot sayesinde de hani bagajda görünmesini istemediğiniz şeyleri böyle kapatabiliyorsunuz. Şu bagaj içerisine biraz daha yakından bakarsak. Şurada da şöyle bir derin göze yer verilmiş. Bakın görüyorsunuz zaten hepsi poşetli şu anda. Şarj kablolarına mesela buraya koymuşlar. Oldukça da bunun derin olduğunu söyleyebiliriz. Şurada şöyle bir filemiz var. Sabitlemek istediğiniz şeyleri buraya koyabiliyorsunuz. Onun haricinde bahsettiğim gibi koltukları, arka koltukları buradan da böyle arkadaşlar yatırabiliyorsunuz. Az önce de bahsettiğim gibi bu arka koltukları yatırdığınızda çok daha geniş bir hacim sizleri karşılıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Peki arka hacim nasıl? Gelin bir de ona bakalım. Şimdi sürücü koltuğu bana ayarlı değil. Bana ayarlıyken biraz daha geride olacak. 1.70 boyunda birisine göre ayarlıyken arkada gördüğünüz gibi bir hacim var. Diz mesafesi oldukça iyi, baş mesafesi oldukça iyi ama koltuklar biraz heybetli olduğundan dolayı ön görüş bir tık kısıtlı. Onu mutlaka belirteyim. Ama 1.86 boyundan daha kısa birisi oturduğunda gördüğünüz gibi çok daha rahat bir hacim arkada sizi karşılıyor. İsterseniz bu arada bu koltukları böyle dikliğine ayarlayabiliyorsunuz şu kısımdan. Şimdi yatırdım iyice. Vallahi acayip rahat oldu. Çok da güzel oldu. Uzun yolculuklarda falan çok çok keyifli olur. Şöyle arkada oturanlar için gördüğünüz gibi kolçak içerisinde iki farklı bardaklık ve şöyle kapakta olan bir saklama gözümüz yer alıyor. Yine arkada oturanlar için havalandırmaya ve iki farklı Type-C girişine BYD'nin yer verdiğini görüyoruz. Ve tabii ki bu otomobilin en güzel detaylarından birisi panoramik cam tavanın bu perdesi bence. Gördüğünüz gibi perdeli olduğu için güneş ışınlarını tamamen kesiyor. Perdeyi açtığımızda çok daha ferah bir atmosfer bizleri karşılıyor. Bu da yine bence bu otomobildeki güzel detaylardan birisi. Perde olmayan bu cam tavanlar ne yaparsanız yapın ışığı geçiriyor. Çok çok kullanışlı olmuyor bence. Gelin bir de Sealion 7'nin ön tarafına bakalım. Ve BYD Sealion 7'nin içerisindeyiz. Kokpitindeyiz arkadaşlar. Burası Seal DMI versiyonuyla benzer bir kokpite sahiptir gibi düşünüyordum ben kullanmadan önce, aracı görmeden önce, ama burada daha farklı, biraz daha kesinlikle zengin görünen ve sizi şımartan bir kabin mimarisi, kabin tasarımı sizi karşılıyor arkadaşlar. Bir kere direksiyon farklı ve bu direksiyon çok daha güzel. Hani o heybetli büyük araçlardan alışık olduğumuz gibi dört kollu, ele iyi oturuyor ve biraz daha büyük, biraz daha kaliteli bir şey değmişsiniz hissiyatını daha iyi veren bir tasarıma sahip. Bunların haricinde şu görmüş olduğunuz konsoldaki şu, yani ekranın arkasındaki şu bant diyeceğim. Hakikaten buraya çok yakışmış. Daha böyle simetrik görünmüş. İçerinin karmaşıklığından ziyade daha elegant, daha elit durmasına sebep olmuş durumda. Şu detayda, yani ekranın arkasındaki bu görüntüde benim acayip hoşuma gitti arkadaşlar. Bence çok şık ve çok güzel görünüyor burası da.
Bunun haricinde sürücünün muhatap olduğu bu göstergeden otomobille alakalı birçok bilgi alabiliyorsunuz. Buradaki arayüz, grafikler diğer BYD modellerinden bildiğimiz gibi arkadaşlar. Yani çok çok farklı değil. Ekranda oldukça güzel. Bu arada görüyorsunuz test aracı 0 km üzerinde şu ekranımızın korumasını da <laughs> sizlerle beraber bir alalım. Hop, aldık. Artık otomobilimiz yani tamamen test moduna geçti diyebiliriz bunu aldıktan sonra. Rahatlama seansında geçtikten sonra bahsettiğim gibi şurada BYD'nin diğer modellerinden alışık olduğumuz multimedya ekranının bizi karşıladığını görüyoruz arkadaşlar. Yine bir BYD klasiği, ekranın böyle yönünü değiştirebiliyorsunuz. Dikey ya da yatay olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama benim favorim yatay. Ekran üzerinden otomobille alakalı birçok fonksiyonu yönetebiliyorsunuz. Menüleri büyük ayarladıkları için adapte olması hani çok zor olmuyor. Kolaylıkla sisteme, menülere ayak uydurabiliyorsunuz arkadaşlar. Elektronik olarak da fiziksel olan bazı komutlara erişebiliyorsunuz. Mesela tüm camları aç dedim. Hop, açtı. Ya da buradan tüm camları kapat dedim. Kapattı. Dikiz aynasını kapat dedim. Şöyle göstereyim, kapattı. Aç dedim, açtı. Buradan bunları fiziksel olarak da gördüğünüz gibi yapabiliyorsunuz. Ama bu komutları ekran üzerinden de yapmanız mümkün olabilmiş. Koltuk ısıtmanın, koltuk havalandırmanın gördüğünüz gibi ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama hani menüleri falan büyük ayarladıkları için bunları yönetmek çok zor olmuyor. İklimlendirme ile alakalı yine bütün ayarlamalar şuradan dokunmatik olarak şu alt kısımdan yapılıyor. Zaten hani konum itibariyle fiziksel tuş olsa şuralarda bir yerde olurdu. Ama her şeye rağmen ben hep söylüyorum, şu en azından iklimlendirme ile alakalı ayarlamalar bence fiziksel tuşlarla yönetilebilirdi. Şurada falan olsa çok daha güzel olurdu. Çünkü her şey dokunmatik olduğu için böyle sürekli buraya entegre olmaya çalışıyorsunuz, adapte olmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Havalandırma menfezini bu arada buraya koymuşlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada da iki farklı telefonu koyabileceğiniz bir alan var. Buradan telefonunuzu kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz. Bu kısmın bu arada altında da şöyle bir gözümüz yer alıyor. Burada da iki farklı Type-C girişine yer verildiğini görüyoruz. Bu kısmın arkasına doğru geldiğimizde BYD'nin diğer modellerinden aşina olduğumuz vites seçicinin burada yer aldığını görüyoruz arkadaşlar. Aracı buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Sürüş modlarının ayarlamalarını bu kısımdan yapabiliyorsunuz. Ve ses açma kapamayı fiziksel bir tuş vasıtasıyla bu kısımdan yapabiliyorsunuz. Yani multimedya ile alakalı her şey dokunmatik aslında ama ses açma kapamayı şu fiziksel tuşla en azından yapabiliyor olmanız bence güzel olmuş. Şurada iki farklı bardaklığımız ve genişliği oldukça yeterli olan bir kolçağımız yer alıyor arkadaşlar burada. Bu arada klima ile alakalı 3 farklı kısa yol tuşunun buraya konulduğunu görüyoruz arkadaşlar. Açıp kapamayı buradan yapabiliyorsunuz. Diyelim ki ön taraf, hani ön cam buğulandı. Hemen hızlı bir müdahale buradan yapabiliyorsunuz. Ya da buradan oto modunu seçmeniz mümkün olabiliyor. Yine buradaki güzel detaylardan birisi auto hold fonksiyonunu da buraya koymuşlar. Benim çok kullandığım bir sistem zaten.
Oldukça da kullanışlı ve hani bunun burada yer alması da bence güzel olmuş. Buradan da aracın rejenerasyonunu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu iki farklı kademesi var. Standart ve high olmak üzere. High modunu aldığınız zaman fren pedalı biraz daha hassasiyet gösteriyor. Kendiliğinden fren yaparak şarj olabiliyor. Yani frenden doğan enerjiyi de sizin şarj etmenizin haricinde kullanabiliyor. Bakın arkadaşlar, şurada şöyle enteresan bu arada bir kapı kolumuz var. Bu bence çok güzel olmuş. Hemen elinizin altında ve farklı tasarımdan dolayı da içeride şık görünüyor. Bahsettiğim gibi bence direksiyon çok güzel. Direksiyon üzerinden araçla alakalı birçok komutu arkadaşlar yönetebiliyorsunuz. Burada böyle piyano siyah değil de daha koyu renkli bir kroma yer vermişler. Bu da bence güzel durmuş be. Yani kötü durmuyor burada kesinlikle. Sürücü bilgilendirme ekranından gördüğünüz gibi araçla alakalı birçok ayarlamayı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki en hayati bilgi gördüğünüz gibi pillerin doluluk oranı. Şu anda %99 oranında dolulukla 436 km gidebileceğimi söylüyor. Zaten onunla alakalı detaylara birazdan sürüşte değineceğim. Bu arada burada da şöyle bir ekran koruyucumuz kalmış. Onu da hemen alalım ve biraz parlaklık yapıyor çünkü bu. Ekranları daha net görmeye başlayalım. Evet. Gördüğünüz gibi parlaklığı direkt gitti zaten arkadaşlar. Vallahi bununla kimileri kullanıyor ama çok sağlıklı değil. Çünkü az önce ekran net bir şekilde görünmüyordu bile. Bunu söktüğümde çok daha net görünmeye başladı. Direkt rahatlama seansında <laughs> geçtiğimize göre artık isterseniz SEALION 7 ile bir yola çıkalım. Sürüşte bakalım bu arkadaş nasıl hissettiriyor. Onu çok daha yakından görelim. Ve BYD SEALION 7 ile arkadaşlar yola çıktım. Burada ben arka itişli versiyonu kullanıyorum bu arkadaşın. 218 beygir güç ve 380 Nm tork değeri var. Yani yeterli bir performansa sahip olduğunu söyleyebilirim. Daha güçlü bir şey istiyorsanız 4 çeker. Bundan daha güçlü bir versiyon var. Hakikaten onda çok daha iyi bir performans verileri var. Aslında birçok üretici tek motorlu versiyonlarda önden çekiş tercih eder ama BYD burada arkadan itiş tercih ediyor. Yani arkadan itiş tercih ettiği için de hakikaten biraz daha bence keyifli bir sürüş ortaya çıkıyor ama ESP tarzı şeyleri kapatamıyorsunuz bu otomobilde. Şu an zaten aracın tam limitine geldim. Hani kayma limitlerine geldiğinde ESP'nin direkt olarak böyle aracı tuttuğunu, gücü kıstığını hissedebiliyorsun. Ama oraya kadar olan limitleri de açık konuşayım beklentimin üzerinde. Çünkü gövde de yere biraz olağandan biraz daha fazla yukarıda. Ondan dolayı da hani SUV evet yüksek, viraja attığın zaman hani yüksek gövde hissediyorsun salınımlarla. Ama beklediğim kadar da erken kaymıyor. Yani sürüş dinamikleri de oldukça yerinde bu arkadaşın. 0-100 devresi 7.8 saniye ama yani bundan ziyade bence ara hızlanmaları biraz daha başarılı ve keyifli bu otomobilin. Hatta şu sürüş modları vasıtasıyla bunu biraz daha optimize edebiliyorsun. Sport aldığında gaz tepkileri biraz daha canlanıyor. Daha güzel oluyor.
Eco modunda daha fazla adından da anlaşılabileceği gibi menzile oynuyor otomobil. Adaptif hız sabitleme, şerit asistanı gibi donanımlar da bu arada bu otomobilde oldukça başarılı çalışıyor arkadaşlar. Kör nokta uyarı sistemi, acil fren destek sistemi gibi donanımlar da yer alıyor. Gördüğünüz gibi şu öndeki mesela sürüş sırasında bile kamerayı aktif edip açabiliyorum. Çözünürlüğü fena sayılmaz. Önde arkada yer alıyor. 360 derece görüş desteği sunuyor. Bu sayede hakikaten park manevraları oldukça kolay olabiliyor bu otomobilde. Donanım anlamında da az önce saydığım donanımlar haricinde konforu da destekleyen çok güzel donanımlar bu otomobilde geliyor. FP olarak şu anda BYD'nin bu SEALION 7 versiyonu tek motorlu versiyonuyla oldukça iyi bir konumda arkadaşlar. Zaten az önce söyledim, adaptif hız sabitlemeler, şerit asistanları, kör nokta uyarı sistemleri, acil fren destek sistemi gibi donanımların yanı sıra konforu da ilgilendiren işte koltuk ısıtmalar, soğutmalar yer alıyor. Bunların haricinde söylemem bile gerek yok. İşte Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz olarak bağlayabiliyorsun. Ya da telefonunu buradan kablosuz olarak şarj edebiliyorsun. Hakikaten konforu da ilgilendiren çok güzel donanımlar geliyor bu otomobilde. Yalıtım olarak baktığımızda SEALION 7'ye bir tık daha hızlanalım, hatta öyle göstereyim size arkadaşlar. 150 gibi hızlardan sonra aynalardan ufaktan bir ses gelmeye artık başlıyor. Hatta ön direkten de geliyor. 150 gibi hızlarda ama altını çizeyim. Onun daha altındaki hızlarda mesela 120 gibi bir hızda çok daha huzurlu ve sessiz. Bu arada şu anda sürüş yaptığım bu otoban da genelde rüzgarlı. Onu da mutlaka belirtmiş olayım. Ama yol sesini gayet güzel bir şekilde absorbe edebilmişler. Dinliyorum arka taraftan da, arkadaki davlumbazlardan falan da kesinlikle kabine böyle abartılı bir ses gelmiyor. Şu aynalardaki ve ön direklerdeki ses bir tık daha azaltılabilseymiş çok çok daha bu açıdan iyi olurmuş. Çünkü otomobil hakikaten diğer kardeşlerine nazaran biraz daha premium algısı yüksek bir otomobil. Ondan dolayı da sürüşte de beklentiniz bu yönde daha fazla oluyor. Yani sürüşü daha kaliteli bir BYD bekliyorsunuz. Bu anlamda hakikaten yani standartları fiyatına göre çok iyi bir şekilde karşılayabiliyor. Ama bahsettiğim gibi şu aynalardan gelen ses de bir tık daha azaltılabilseymiş çok çok daha iyi bir seviyede olabilirmiş. Konfor olarak da otomobil otoban sürüşlerinde gayet pürüzsüz, yumuşak bir karakteristiğe sahip arkadaşlar. Çukur ve benzeri geçişleri de oldukça iyi absorbe edebilen bir süspansiyon yapısı var. Sadece derinleşen çukur geçişlerini biraz genelde BYD'lerde karşılaştığım bir şey bu. Biraz fazla hissettirebiliyor. Ama o da bahsettiğim gibi biraz derin çukur geçişleri yaparsanız yaşadığınız bir durum. Valla adaptif hız sabitlemesi, şerit asistanları falan çok güzel çalışıyor. Hakikaten bu konuda oldukça başarılı bir karakteristiği var arkadaşlar. Bunu mutlaka belirtmiş olayım. 150 kW'lık bir hızlı şarj istasyonu bulabilirseniz arkadaşlar, ki artık günümüzde İstanbul'da bile hani birçok noktada bunu bulabiliyorsunuz ya da uzun yol yapacaksın.
Bulabiliyorsun bunu. Bu gibi bir pozisyonda bu aracın pilleri %10'dan %80'e 24 dakikada dolabiliyor. Ve bütün bunlarla, yani bu şarj doluluğuyla, mesela pilleriniz %100 dolu, bu otomobil size karmada 440 kilometrelik bir menzil sunabiliyor. Ama karma derken de yani otoban sürüşlerinde 110-120 gibi hızları geçmemeniz gerekiyor. Biraz performanslı bir sürüş yaparsanız bu menzil verilerini yakalayabilmeniz çok kolay olmuyor. O zaman da işte 300-350 kilometrelerde dolaşan bir menzil yakalayabiliyorsunuz. Ama mesela böyle eko modunu alıp şehir içi ağırlıklı bir sürüş yaparsanız ve hakikaten biraz dikkatli de olursanız BYD'nin söylemiyle bu otomobil 600 kilometrelik bir menzil yakalayabiliyor. Ya ben böyle bir veri açıkçası yakalayamadım. Çok çok çünkü ekonomik sürüş yapamadım şehir içinde. Ama şöyle söyleyeyim, 450-500'leri hakikaten görebiliyorsunuz öyle bir şehir içi ağırlıklı sürüş yaparsanız. Çünkü biliyorsunuz tamamen elektrikli otomobiller hani şarj etmenizin yanı sıra frenden doğan enerjiyi de kullanıyor ve trafikli koşulları, trafikli sürüşleri ve düşük hızlı sürüşleri içten yanmalı motorların aksine daha fazla seviyorlar. Bu gibi sürüşlerde daha iyi bir menzil verisi size verebiliyorlar. Hakikaten hani bunun olabildiğini, neredeyse 500-550 kilometreler dolayında bir menzile yaklaşabildiğini benim yaptığım sürüşte de, şehir içi ağırlıklı sürüşte de bana gösterdi bu otomobil. Peki sizce bu otomobil Tesla'nın Model Y'si yerine alınır mı? Bence alınabilir arkadaşlar. Daha gösterişli, daha kaliteli, hatta fiyat olarak da daha donanımlı. Hani benzer fiyata aldığınız Tesla'lar artık daha boş bir şekilde geliyor. Bunu hatta böyle daha net sorgulayabilmek için isterseniz Tesla ile bu otomobilde bir karşılaştıralım. Bir karşılaştırma testi de yaparsak bu otomobili Tesla ile mutlaka bu video içerisine linki bırakacağım. Ona da muhakkak bakın derim arkadaşlar. Yani bahsettiğim gibi 2.389 bin TL'ye şu anda bu otomobile sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. FP olarak baktığımızda en dişli rakibi Tesla'dan daha uygun bir fiyatla şu an için geliyor. Hatta birçok rakibine göre daha uygun bir fiyata bu otomobili alabiliyorsunuz. Bu fiyat hakikaten günümüz Türkiye'sinde oldukça iyi bir konumda. Aracın sunduklarına, menziline, donanımına ve sunduğu kaliteye baktığımızda bu fiyatın oldukça rakip endeksinde iyi bir yerde olduğunu söyleyebilirim açıkçası. O yüzden zaten ciddi bir de bu otomobile talep olmuş. Onunla alakalı da geri dönüşler, bilgiler kulağımıza geliyor. Özetle benim BYD'nin yeni Sealion 7'sinin testinden arkadaşlar aktaracaklarım bu şekildeydi. Benim video boyunca bahsetmediğim, sizlerin merak ettiği noktalar varsa alt tarafa mutlaka yorumlarınızı, sorularınızı bekliyorum. Bu gibi başka videolarda, testlerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bahsettiğim gibi Tesla ile bu arkadaşı bir kıyaslarsak mutlaka onun linkini de bu video içerisine bırakacağım. O yüzden sıkı takipte kalın. Görüşmek üzere.